Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir tyt sorusu çözeceğiz. ÖSYM'nin sorduğu bir tyt sorusunun benzerini daha doğrusu çözeceğiz. Soruyu okumak istersek, her gün mesainin olduğu bir iş yerinde yeni bir çalışma sistemine geçilmiştir. Çalışanlardan bir kısmının 2 günde bir gelmesi, kalanların ise 3 günde bir gelmeleri istenmiş. Bu çalışma sistemi geçildikten sonra ilk 4 günde bu iş yerine gelenlerin sayıları 23, 20, 29 ve 27 olmuş. 5. gün kaç kişi gelmiştir şeklinde bir soru. Soruyu farklı yollarla çözebilirsiniz arkadaşlar ama ben çok güzel bir teknikle çözmek istiyorum. Öğrencilerime gösterdiğim zaman aa çok kolaymış bu şekilde diyorlar. Şöyle yapıyorum. Günleri şuraya yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye giden günler var. Daha sonra şimdi burada kaç tip insan var? Mesela ilk gün gelen bir kişi 2 günde bir gelecekse eğer ikinci gün gelmez, üçüncü gün gelir, dördüncü gün gelmez, beşinci gün gelir, altıncı gün gelmez gibi gibi gider. Peki 2 günde bir gelen kişi ilk gün gelmezse, ikinci gün gelse, üçüncü gün gelmez, 4 gelir, 5 gelmez, 6 gelir diyebiliriz. 2 günde gelen başka ihtimal yok. Ya ilk gün ya ikinci gün gelecek. Peki 3 günde bir gelen nasıl olacak? Ya ilk gün gelecek, öbür günler gelmeyecek, bir daha gelecek, gelmeyecek. Ya da ikinci gün başlayacak ya da ilk 2 gün gelmeyecek, üçüncü gün başlayacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bu durumda toplam 5 tip insan var diyebiliriz yani. Buradan sonra ne yapacağız hocam? Bundan sonra arkadaşım düşüneceğiz. Şimdi bunların toplamı 23'müş. Bunların toplamı 20'ymiş. Bunların toplamı 29'muş. Bunların toplamı 27'miş. Bana da burayı soruyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şuna A diyelim. A kadar kişi burada var. Bu A kadar kişi ise bu da A kadar kişi. Aynı kişiler çünkü bunlar. Bu ikisinin toplamı 20 olacağına göre buraya 20 eksi A diyebilirim. Bu da 20 eksi A yapar. 20 eksi A ile kimi toplarsam 27 yapar. 7 artı A'yı toplarsam. Bu 7 artı A ise bu da 7 artı A'dır. 23 olacağına göre buraya 16 eksi A gelmelidir. Bu 16 eksi A ise bu da 16 eksi A'dır. Bu da 16 eksi A'dır. 16 eksi A ile A'yı toplarsak 16 yapar. 5. gün gelen 16 kişidir arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay bir teknik arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu çözümü. Bu şekilde tablo yapıyorum. Kaç tip insan var belirliyorum. Arkasından işlemi yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. 2021'de gelmiş bir sorunun benzeri arkadaşlar. Siz de böyle bu tarz bir soruda böyle bir tablo yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İyi çalışmalar diliyorum.